Bugün sizlerle Toca Boca Hayır Kitchen oynayacağız. Kitchen demişim pardon. Hayır salon oynayacağız. Evet, hep beraber başlayalım. Uzun boylu kızımızı seçiyoruz. Evet, boynu gerçekten çok uzun. Ben kahküllerini hiç bozmamak istiyorum. Kahkülleri gerçekten çok güzel. Şöyle biraz sevdi saçını. Şuraları biraz uzatalım. Keseceğiz sonra çünkü. Evet, tarayalım. Biraz garipsedi kızımız. Sevdi gerçekten. Evet. Böyle. Şimdi boyayalım biraz. Şöyle sprey boyalarımıza. Gözlerine kapıyoruz. Evet. Böyle güzel oldu. Sonra kızı bir surata çevireceğim. Evet, çok değişik bir şey oldu. Evet, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın.